Merhabalar, 80 günde portföy büyüklüğünü 1 milyon TL üzerine çıkarmak serisinde 31. gündeyiz. Analizlerimize devam ediyoruz. Borsa İstanbul 100 endeksi düşmeye devam ediyor. %0.5'lik düşüşle gün noktalı. Tabii ki bankacılık endeksi BIST 100 endeksine nazaran pozitif ayrışan endeks. Dünkü sert düşüşünden sonra bugün itibariyle tekrardan hisse senetlerinin yukarıya doğru hareket ettiğini, tepki geldiğini görmekteyiz. Bilişim endeksi dün itibariyle en fazla prim yapan endeksti. %2 seviyelerinin üzerinde prim yapmıştı. Bugün itibariyle dün yapmış olduğu prim geri verdi. %2.31'lik düştü. En fazla değer kaybeden hisse senetlerinden de. Evet, sigortacılık endeksi ciddi bir artışta %5.08'lik artışta gün noktalı. Bugünün yıldızı sigortacılık endeksiydi ve hemen ardından iletişim endeksinin bugün itibariyle pozitif ayrıştığını görmekteyiz. Türk Telekom ve Turkcell hisse senetleri %0.72 oranında prim yapmışlar. Gün sonuna baktığımız vakit yükselen hisse senetlerinden Uşak Seramik hisse senedi dün taban kapatmıştı. Ard arda tabanlardan sonra bugün itibariyle hisse senedinin tavana yapıştığını görüyoruz. DCT Trading hisse senedi ilk işlem gününde hisse senedi tavan kapattı. Nur Çimento, Horoz Lojistik, Harekat, bir başka halka arz hisse senedi Altınay, Anadolu Hayat Sigorta, Tek Turizm ve HKTM hisse senetleri, Hidropar hisse senetleri bugün itibariyle tavan kapatan hisse senetleriydi. Değer kaybeden hisse senetlerine baktığımız vakit Dirit hisse senedi, Kuştur Turizm, spor hisselerinden Fener, Kent, Emin İş Ambalaj, Sekura, Fonet, Bremen, Karye, Katılım Ev ve Etiler hisse senedi görüyoruz. Ard arda tavanlardan sonra Fonet hisse senedi bugün itibariyle aşağılara doğru hareket etmiş gözüküyor. Evet, halka arz endeksine baktığımız vakit %1.22 aşağıya doğru hareket etti. DCT Trading ilk işlem gününde halka arz büyüklüğü 525 milyon TL seviyesindeydi. Tabii ki oldukça taleplerinde azaldığını görmekteyiz. 400 bin seviyelerinde yatırımcının halka arza katıldığını biliyoruz. Birinci işlem gününde DCT Trading hissesi tavan kapattı. Oldukça fazla sayıda tavan yapacağını düşünmüş oldum hisse senetlerinden. Yiğit Akü hisse senedi 50 TL'ye kadar yaklaştıktan sonra halka arz fiyatından %50 artış gösterdikten sonra bugün itibariyle düzeltmesini yapmaya devam etti. Horoz Lojistik hisse senedi halka arz fiyatının üzerine çıkmış durumda. Şu an itibariyle 57.75 TL'den gün noktalı. Seğmen kardeşler önümüzdeki günlerde halka arz fiyatının üzerine çıkmasını beklemiş olduğum bir başka hisse senedi.
Bugün de %2.9 aşağıya doğru hareket etti. Evet, sermaye artışı sürecinden sonra yukarıya doğru hareket eden Kontrolmatik hisse senedi 64.45 TL'den gün noktalı, gün içerisinde tavana kadar yaklaşsa da bu seviyelerde tutunamadı. SNPAM hisse senedi 72.5 TL'den %1.36'lık düşüşte gün noktalı, hacmin diğer günlere nazaran bugün itibariyle arttığını görmekteyiz. Türk Hava Yolları hisse senedi düşüşüne devam ediyor. 289 TL'den gün noktalı, 260 TL hisse senedinin destek seviyeleri de sanki bu seviyelere eğer kuvvetli alışlar gelmezse değecek gibi gözüküyor. Usak Seramik hisse senedi gün içerisinde hisse senedi dalgalı bir hareket izlese de tekrardan tavana oturduğu bu seviyelerde gün noktalı, %10'luk artışta 27.28 TL gün noktalı. Tabii ki hisse senedinin son 2 günlük hareketine baktığımız vakit 29 Temmuz tarihinde 8 milyon tabanda satış bekliyordu. Dün itibariyle 6.4 milyon tabanda satış bekliyordu. Bugün itibariyle bu satış emirlerinin eridiğini görmekteyiz. 31. gün portföy özetine baktığımız vakit portföyün büyüklüğü 350.526 TL. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.